Sevgili öğrenciler merhaba, ben Özkan Şenel. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın 9. sınıflar için yayınladığı tekrar testini çözeceğim. 9. sınıflardan gelen çok talep üzerine konu anlatımlarına sayılardan başlayacağım bilginize. Bir de 9. sınıf kümeleri iki video şeklinde attım. Onları da seyrederseniz iyi olur. Görüşmek üzere. Hemen biz kendi konumuzla devam edelim. Buyurun, ilk sorumuz 9. sınıfın ilk konusu olan ki bununla ilgili de video çekip yayınlayacağım arkadaşlar. Mantık konusu. En küçük asal sayı 2'dir diyor. Doğru mu yanlış mı diye bakacaksınız. En küçük asal sayı 2'dir. Evet, bu bir doğru önermedir. Acaba aşağıdakilerden hangisi doğru önermedir diye bakacağız. Örneğin iki asal sayının toplamı çift sayıdır diyor. Siz 3 ve 5 alırsanız bu doğru olur. Ama 2 ve 3 alırsanız yanlış olur. Dolayısıyla bu bir yanlış önermedir. Hemen doğru seçeneğimiz olan B şıkkına bakalım. Ardışık iki pozitif doğal sayı aralarında asaldır. Örneğin 3 ve 4, 10, 11 arkadaşlar. Her zaman aralarında asaldır. Doğru bir önermedir. B şıkkı diyoruz. Buyurun sıradaki sorumuzla devam edelim. PQR önermelerimiz verilmiş sevgili öğrenciler. Bu denkliğin sağlanabilmesi için aşağıdakilerden hangisi olabilir deniliyor. Şuraya baktığımızda bu ifadenin sıfıra denk olması için, yanlış olması için buranın da yanlış, buranın da yanlış olması lazım. Yani S önermesi kesinlikle yanlıştır deyip aşağıdaki şıklardan hangisi yanlıştır diye arıyorsunuz. Örneğin E şıkkından başlayalım. 15'ten küçük, 15 ile aralarında asal olan 7 tane doğal sayı vardır diyor. 1 ile 15 aralarında asaldır. Bunu unutmuyoruz. 2 ile 15 aralarında asaldır. 4 ile 15 aralarında asaldır. 3 ile 15 3'e bölündüğü için değildir arkadaşlar. 7 yine aralarında asaldır. 8 asaldır. 9 değildir. 10 değildir. 11 asaldır. 13 asaldır ve 14 asaldır diyerek bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. Dolayısıyla E seçeneğimiz yanlıştır diyoruz.
Hemen devam edelim bir başka sorumuzla kümelere geçmiş arkadaşlar. Kümelerle ilgili bir bilgi. Şuradan başlayalım. A kesişim B kümesinin 32 tane alt kümesi olduğu söyleniliyor arkadaşlar. Önce A kesişim B kümesinden başlamalıyız. Dolayısıyla buradan başlayacağım. Şunu hemen çizeyim. Buyurun. Şöyle. A kesişim B kümesi 32 tane alt küme barındırıyorsa neydi formülümüz? Güzel, 2 üzeri n'di. Dolayısıyla n'in 5 olduğunu anlıyorsunuz. Bu A kümesi, bu da B kümesi. Şimdi şöyle başlayabilirsiniz. B'nin eleman sayısı 2 fazlası A'nın eleman sayısına eşit. Ve aynı zamanda A birleşim B'nin eleman sayısı 13. Şöyle yapıyorum. Buraya x diyelim arkadaşlar. Hepsinin toplamı 13 olacaksa şuranın 8 eksi x olduğunu söyleyebiliriz. A kümem x artı 5 elemanlı oldu bakın. B kümem 13 eksi x elemanlı oldu. Bir de artı 2 diyoruz. Yani şu denklemi kullanıyoruz. Buradan 2x eşittir 10 gelecektir. X de 5'tir arkadaşlar. A kümesi sorulduğu için A kümesi şurayı gösteren yerdir. Dolayısıyla 10'dur diyoruz. Hemen bir sonraki soruya gidelim. Yine bir küme sorusu arkadaşlar. MNK kümeleri verilmiş. Bizden istenilen şey acaba bu 4 maddeden hangileri doğrudur şeklinde. M ile N'in ortak elemanı nedir diye bakıyoruz. Bakın sadece 1 var arkadaşlar. Bununla C aynı değildir. Bununla bu sembol aynı değildir. Dolayısıyla sadece 1 var. İlk maddemize bakalım. Bu 1'di. K'nın alt kümesidir diyor. Doğru söylüyor. K'da da 1 var. Dolayısıyla bunun doğru olduğunu söylüyoruz. M'nin eleman sayısı 4'tür arkadaşlar. Buranın eleman sayısı yine 4'tür. Dolayısıyla ikinci maddede doğru. K, M'nin alt kümesidir diyor. Yani K'nın tüm elemanları M'nin de elemanı olduğunu söylüyor. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Doğru mu, yanlış mı? Buna bakalım. Bu da doğrudur diyoruz arkadaşlar.
Dördüncü maddemize bakalım. K birleşim N'den bahsediyor. K birleşim N'i yazarsanız 1 var, A var, B var arkadaşlar, C var. Şöyle bir kümemizin elemanı var. Şöyle bir kümemizin elemanı var. Dolayısıyla M kümesi bunun alt kümesi olduğu söyleniliyor. Bakın burada iki elemanı yok arkadaşlar. Dolayısıyla zaten alt kümesi değildir diyor. Dolayısıyla bu ifade de doğru oldu diyoruz. Hemen şuna bir bakalım. <clears throat> İkinci maddemiz doğru mu? Bir kez daha bakıyoruz. Buranın 4 elemanlı olduğunu söylüyoruz. Burada 4 elemanlı, bize doğru cevabı D şıkkı vermişti ama biz buraya ikinci maddemizi de ekleyelim sevgili öğrenciler. Dolayısıyla verilen tüm maddeler doğrudur diyerek bir başka soruya geçelim. Futbol veya basketbol oyunlarından en az birini oynanan, hemen kümemizi çiziyorum. Burası futbol, burası basketbol. 35 kişilik bir grupta futbol ve basketbol oynayanların sayısı, yani şura, sadece futbol oynayanlardan 5 eksikmiş arkadaşlar. O zaman kesişime biz x dersek sadece futbol oynayanların sayısından 5 eksikse buranın x artı 5 olduğunu anlıyoruz. Sadece futbol oynayanlardan 3 fazlaymış arkadaşlar x olan yer, yani kesişimleri. Bunun da x eksi 3 olduğunu söylüyoruz. Hepsini toplayıp yani 3x artı 2'yi 35'e eşitleyip x'in 11 olduğunu söyleyebiliriz. Kaç kişi basketbol oynuyor? Bakın basketbol oynayan yer şurası sevgili öğrencilerim. Yani 2x eksi 3. Dolayısıyla 22 eksi 3'ten doğru cevabın B olduğunu söyleyebiliriz. Sıradaki soru bir kartezyen bağıntı. Şuna dikkat etmelisiniz. Burada ortak eleman B olduğu için bu ifade şunu kastediyor. A kesişim C arkadaşlar, bunu paranteze alıyorum, çarpı B'yi gösteriyor sorulan şey. Kartezyenin eleman sayısını bulurken de bunların eleman sayılarıyla birbirini çarpıyoruz. B kümemizin eleman sayısı 4 arkadaşlar. Onu yazıyorum. Kesişime bakalım. A ile C'nin kesişiminde ortak kim var? 1 var arkadaşlar. 3 var ve 5 var. Dolayısıyla bunun da 3 elemanlı olduğunu söyleyip 6. sorumuzun Cevabı C şıkkı olacak diyerek hemen bir sonraki soruya geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi irrasyonel sayıdır? İrrasyonel sayı demek köklü sayı demek arkadaşlar. Dolayısıyla A şıkkı diyelim. Basit bir soruydu. Hemen bunu geçelim. Yavaş yavaş sayılara geliyor. Arkadaşlar bunlarla ilgili kısım kısım ayırıp örneğin basamak analizi deyip bir video atacağım. Bölünebilme diyeceğim. Bir video atacağım. Lütfen bunları takip edelim. Rakamları farklı 3 basamaklı 5AB sayısı 15 ile tam bölünüyor. Hatırlayın 15 ile bölünebilme kuralını 3 ve 5'ti. Hangisinden başlayacağız? 3'ten mi 5'ten mi? Tabii ki 5'ten başlayacağız. Niye? Sayının birler basamağının 0 olduğunu ya da 5 olduğunu verecek. Sakın bunu incelemeyin. Çünkü rakamları farklı diyor. Şimdi 3 ile bölünebilme kuralına geçelim. Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olacağı için buraya 1 koyuyorum. Bakın 6 etti. Sonra 4, sonra 7 diyerek A'yı da buldum. Ne soruyor diye bakıyorum. A artı B'nin en büyük değerini soruyor. Zaten B 0 olacaktı. A'yı da 7 olarak alırsanız toplamının B şıkkı olduğunu söyleriz. Buyurun devam edelim. Boyutları 60-78 olan dikdörtgen şeklindeki bir karton kenar uzunlukları tam sayı olan eş parçalara ayrılacaktır. Kenarlarımız arkadaşlar hemen şuraya bir dikdörtgen çiziyorum. Ki 8. sınıfları anlatırken EBOB EKOK'un üstünde epey durdum. Bu konuda çok kötü olan arkadaşlarımın oradan takip etmelerini de istiyorum. 60 ile 78 olan dikdörtgen şeklindeki bir karton kenar uzunlukları tam sayı olan eş kare parçalara ayrılacak. Ayırma işlemi unutmayın arkadaşlar. EBOB'tur ve 60 ile 78'in EBOB'unu bulacağız. Hemen nasıl bulacağımızı kısaca hatırlatayım. Önce 2'ye bölüyorum arkadaşlar. Bura 30, bura 20, 39 oluyor. Her ikisi 2'ye bölündüğü için bir işaret atıyorum. Bir de 3'e bölüyorum. Burası 10, burası 13. Bu da bölündü. Dolayısıyla EBOB için yeterli ya da OBEB için ortak bölenlerin en büyüğü ya da en büyük ortak bölen arkadaşlar. Yani biz burayı en fazla altılı karelere ayırabiliriz. Parça sayısının 200'den fazla olması isteniliyor arkadaşlar. Şimdi buradaki amaç da şu. Buraya oluşturduğunuz kare sayısı bulunurken alanla bulursunuz arkadaşlar.
Nasıl yani? Şeklimizdeki dikdörtgenin alanı budur. Ayıracağımız karenin alanı da budur. Bakın sadeleştirme yaptığınızda 10 çarpı 13'ten 130 geliyor ama adamın istediği şey 200'den fazla olması. O zaman siz de şunu yapmalısınız. Altılı karelere değil de arkadaşlar altının bir sonraki en büyük böleni üçlük karelere ayrılabilir demeniz. Burası 20 olacaktır arkadaşlar. 78'i 3'e böldüğümüzde 26 olacaktır. Çarptığınızda da 520 yanıtını bulacaksınız. Bilerek bu soruda çok durdum. Çünkü önemli bir konu, zorlanılan bir konu diyerek bir sonraki sorumuz olan modüler aritmetik diyoruz ve önemli bir konu. Asker 35. nöbetini çarşamba tutmuş, 3. nöbetini hangi gün tutacaktır? Arada kaç nöbet var diyerek hemen nöbet sayısını buluyoruz. 32 nöbet var. Bu asker 5 günde bir nöbet tuttuğuna göre biz 160 gün önceye gelmemiz gerekiyor. Unutmayın, 160 gün önceye gelmemiz gerekiyor. Hemen haftada 7 gün olduğu için 160'ı 7'ye bölüyorum. 2 kere var. Yine 2 kere var diyerek arkadaşlar 6 gün geriye geleceksiniz. Geriye unutmuyoruz. 35'ten 3'e geliyoruz. Dolayısıyla geriye. Nasıl geleceğim? İşte günlerden 35. nöbet çarşambaydı. Salı diyeceğiz. Geriye geliyorum. Pazartesi, pazar, böyle. Cumartesi, cuma ve perşembe yanıtını almanız gerekiyor. 6 gün geriye geldik. Sıradaki soru herkesin rahatlıkla yapacağı denklem sorusudur. Hemen paydasına 1, paydasına 1. Burayı 2 ile, burayı 6 ile, burayı arkadaşlar 3 ile, burayı da 6 ile yaparsanız paydadan kurtulursunuz. 2 eksi 6x artı 12x eşittir 3 eksi 6x diyorum. Buradan şu 6x'leri atabilirsiniz. 12x kalıyor. 1 oluyor. Buradan x'in 1 bölü 2 olduğunu söyleriz. Hemen bir sonraki soruyla devam edeceğim. Bir mutlak değer sorusu. Şunu unutmayalım. Sayı doğrusu üzerinde iki noktasına uzaklık demek arkadaşlar. X eksi 2 demek. Niye parantezle yazdığımı biraz sonra anlayacağız. Eksi 1'e uzaklıkta bu demek eksi eksiyi görebilmemiz adına.
Bu uzaklık buna olan uzaklıktan büyük olan diyor. Onun için ortaya da büyük işaretini koyup tekrar yazıyorum. Soru da bitmiş oluyor sevgili öğrenciler. Bir mutlak değer sorusu, önemli bir soru. Doğru cevabın C olduğunu söyleyelim. Hemen bir sonraki sorumuza gidelim. X bir reel sayı. Sakın burada x'e denemeler yapmıyoruz. Çünkü burada reel sayı diyor. Tam sayı derse değerler vereceğiz. Biz ne yapacağız? Önce 3x'i bulacağız. Bu ifadenin her yerini 3 ile çarpıyorum. Şu şekilde. 2 çıkartıyorum sevgili öğrenciler. Ve istediğimiz 3x eksi 2'nin bu aralıkta olduğunu buldum. Der ki kaç tam sayı değeri alıyor? Bakın eksi 5'ten eksi 1'e kadar geliyorsunuz. Buradan da hata yapmamak için 9'a kadar gelin. Şurada 9 tane var. Bir 0 var 10. 5 de burada var. Totalde 15 değer diyerek hemen bir sonraki soruya geçelim. Bir tarama sorusu, yani grafik çizme sorusu. Mavi olan arkadaşlar, mavi ile gösterilen kesinlikle küçük eşit ya da büyük eşit olacak. Kesik kesik olan küçük ya da büyük olacak. Dolayısıyla mesela şöyle şıklar olmaz. B'yi atabilirsiniz. Diğerlerine de birlikte bakacağız şimdi. Bir doğrunun eksenleri kestiği noktayı anlamak istiyorsanız arkadaşlar x'e 0 verin, y'yi bulun, y'ye 0 verin, x'i bulun şeklinde bulabilirsiniz. Veya burada bir ek bilgi daha vereyim. Denklem nasıl yazılır hocam diyenlere şu doğrunun denklemini yazıyorum. X bölü 3 diyorum. Artı y'yi nerede kesiyor? 2'de arkadaşlar eşittir 1 diyerek payda eşitliyorum. Burayı 2 ile, burayı 3 ile, burayı 6 ile 2x artı 3y eşittir 6 diyorum. Ben bu doğrunun üstünü mü alacağım, altını mı alacağım? Bunu anlayacağız. Bunun için orijinden faydalanacağız. X'e 0, Y'ye 0 koyacağız arkadaşlar. 0 6'dan küçük olsaydı alt tarafı boyardı. Ama adam yukarıyı boyamış. Dolayısıyla bu aradaki işaretin büyük olduğunu, hatta eşit olduğunu anlayabilirsiniz. Ki bunu veren doğru seçenekte A. Yine kontrol edin. X'e 0 verin, bakın Y'yi 1'de kesiyor. Y'ye 0 veriyorum. X'e eksi 3'te kesiyor. Gördüğünüz üzere. 0 0'ı deneyebilirsiniz. Buraya 0, buraya 0. 0 küçük mü 3'ten? Evet. O zaman ne yapacaktı bu kırmızının? Orijin olan kısmını boyayacak ki boyamış arkadaşlar. Dolayısıyla bu soruyu da geçebiliriz. Hemen sırada bir üslü sayı sorusu var. Kolay bir soru. 8 nedir? 2'yi İkileştirme derim ben buna. İkileştiriyoruz arkadaşlar. 1 bölü 4 nedir? Aferin, 2'nin eksi ikinci kuvvetidir diyerek ikileştirdim. Niye ikileştiriyorum? Tabanlar aynı olduğu için üstlerinde aynı olmasını sağlamak için. Buradan x değeri 5 diye bulunur sevgili öğrenciler. Ceyhan'dır diyelim. Bu soruyu da geçiyoruz. Bir karekök sorusu ki önemli bir soru arkadaşlar. Şimdi ilk önce bu soruda ne yapacağız onu anlatalım. Şunun derecesi 2. Bakın bunun derecesi 3. Şu gördüğünüz dereceleri çarpıyorsunuz. 4 kere 2 8, 8 kere 3 24 diyerek 24. dereceden. İçerideki 1 bölü 3'e dokunmuyoruz. Burada biraz renkli kalem kullanacağım ki olayı anlayın diye arkadaşlar. Şuradaki 3 kırmızıyla gösterdiğimi buraya atacağız. Nasıl girecek? Aferin size, 3 üzeri 3 diye girecek. Son olarak şuradaki 3'ü önce buraya atıyorum 3'ün karesi diye. Çünkü önünde 2 var. Sonra buraya atarken bakın 2 kere 3 diyerek yani 3 üzeri 6 diye atacağım. Burası çok önemliydi. Bundan sonrası tahmin edeceğiniz gibi 3 üzeri 9 oluyor. Bölü 3'ten 3 üzeri 8 gelecek. Derece ile üst arasında bir sadeleştirme yapabilirsiniz. Yani ya da kök dışına 8 bölü 24 diye çıkartıp 3 üzeri 1 bölü 3'tür deyip doğru cevabın D olduğunu söyleyebiliriz sevgili öğrencilerim. Sıradaki soruya bakalım. 17. soru. Tarihte kullanılan karekök bulma yöntemlerinden biri şudur diyerek size bunu anlatıyor. Bu tarz sorularda 12. sınıfta çok karşılaşacağız. Örneğinden başlayın, daha güzel anlarsınız. 13'e en yakın tam kare 9 ve 16'dır diyor. Bakın şöyle bir şey anlatmış. İşte kök 13 kök 9 artı 13 eksi 9 bölü 16 eksi 9'dur diyerek bir yaklaşık değer hesabı yapmış. Bizden de kök 41'i yapmamız isteniliyor. Bundan önceki kimdir arkadaşlar? Çok güzel, 36'dır. Bundan sonraki tam kare 49'dur. Ne yapacağız arkadaşlar? Evet, kök 36 diye başlayacağız. Artı ne yapıyorduk arkadaşlar? Kendi sayımızdan önce küçük olan tam kareyi çıkartıyorum. Yani 41 eksi 36 diyorum. Buraya da 49 eksi 36 diyorum. Kök 36 6'dır arkadaşlar. Burası 5'tir. Buranın da 13 olduğunu görüyorum. Payda eşitliyorum. 78. 5 eklersek 83 bölü 13 diyoruz. Yine güzel bir soru. Bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz. Bir karışım sorusu. B, bakın burada 3'ün katı, burada 4'ün katı. Böyle bir şey olamaz. O zaman ne diyeceğiz? B sayısı için hem 3'ün katı hem 4'ün katıysa 4'ün katı, hem 3'ün hem 4'ün katıysa 12'nin katı diyebilirsiniz. Yani şunu 4 ile genişletiyorum. Bunu da 3 ile genişletiyorum sevgili öğrenciler. A'nın 8K, C'nin 27K olduğunu söylüyorum. Bu karışımda 540C maddesi kullanılmış. Şunu 540'a eşitliyorum. K'nın 20 olduğunu söylüyorum. A maddesine dönerseniz 8 kere 20'den 160 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir yaş problemi sorusu. Yine problemler videomdan arkadaşlar bunlarla ilgili ekstra sorulara ulaşabilirsiniz. Hali hazırda sizi bekliyor. Bir baba ve 3 çocuğunun bugünkü yaşları toplamı 88. Bir baba var arkadaşlar. Bir de 3 çocuk var. Ben ayırmıyorum 3 çocuğu. 3 çocuğun yaşları toplamına x diyorum. Babanın yaşı 88 eksi x'tir. Şimdi 6 yıl önceye gidelim. Baba da bu iş kolay, 6 yıl önce 82 eksi x olurken her bir çocuk 6 geri gideceği için burası x eksi 18 olacaktır. Hata burada yapılır. Dikkat edelim. Diyor ki babanın yaşı 3 çocuğunun yaşları toplamının 3 katı olacakmış. Yani bunun 3 katını alıyorum. 3x eksi 54 oluyor. Buradan 4x eşittir 136 diyoruz. X'i bulalım. 3 kere var. 12, 16'da 4 kere var diyorum. Babanın bugünkü yaşı da 88 eksi 34'ten 54 cevabına ulaşıyorum. Yani A şıkkı doğru cevap. Ve videomuzun son sorusuna doğru geliyoruz. Bir sayı problemi sorusu. Bir sıra var arkadaşlar. Burası sıramızın baş tarafı olsun. Ali baştan 17. sırada, Mehmet sondan 20. sırada. Şimdi burada aklınıza gelen ilk olay şu. Acaba kim önde? Eğer en çok derse arkadaşlar şöyle çözersiniz. İşte Ali baştan 17. sırada, Mehmet'i burada alırız. Sondan 20. sırada. Bu arkadaş baştan 17. sırada. Araya da 3 kişi atarım. Burada 20 kişi var. Burada 17. Burada da 3 kişi var diyerek 40 cevabına ulaşırım. Bu dikkat edin en çok sorusudur. O zaman bizim sorumuzda durum şu olacak. Mehmet daha önde olacak. Sonra Ali gelecek. Araya 3 kişi koyacağız. Burası sıramızın sonu. Mehmet sondan 20. sırada. Ali baştan 17. sırada. 20 ile 17'yi toplayacaksınız arkadaşlar. Ama hemen renkli kalemle söylüyorum. Bu toplama işleminde Mehmet'i, aradaki 3 kişiyi ve Ali'yi 2 kere topladığımız için 5'i çıkartacağız. Doğru cevabın 32 olduğunu, yani Edirne olduğunu söyleyeceğiz. Teşekkür ediyorum herkese. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.